Terörsüz Türkiye, tereddütsüz Türkiye'dir. Terörsüz Türkiye, güçlü ve güvenli Türkiye'dir. Terörsüz Türkiye, muasır ve müreffeh Türkiye'nin muştusudur. İşte bu sözlerle hedefin önemine vurgu yaptı. Bir kez daha şehit aileleri ve gazilere seslendi. Onların başlarını öne eğdirmeyeceğiz. Pazarlık içinde değiliz. Alver sürecine tamamıyla kapalıyız dedi.
Türkiye'nin egemenlik hukukunu, Cumhuriyet'in kurucu ve kuruluş felsefesini zafiyete uğratacak hiçbir yanlışın içinde Cumhur İttifakı olarak yer almayız, alamayız, almayacağız. Maksadımız milli birlik ve kardeşliğimizi, bunun yanı sıra iç cephemizin tahkimini ve taçlanmasını sağlamaktır. Terörsüz Türkiye hedefini istismar eden sözde milliyetçi geçinenleri de ademe mahkum ediyoruz.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Türk Gün Gazetesi'ne röportajının ikinci bölümünde de dikkat çeken mesajlar ardarda geldi. Terörsüz Türkiye'yi sulandırmaya ve sabote etmeye dönük hamleler gündemindeydi. Türkiye'nin dehşet uyandıran vahşetle anılan bölücü terör musibetinden kurtuluşunu değil de yüzyılın en müessir milli uyanışının çuvallamasını bekleyenlerin millet ve vatan sevgileri bana göre kurak, çorak ve bataktır. Yazık bunlara sözleriyle seslendi.
Milletimiz Terörsüz Türkiye adım ve atılımlarının arkasındadır. Terörsüz Türkiye hedefini zehirleme arayışında olanlara bilhassa milletimiz kulak asmayacak, itibar etmeyecektir. Kim ki terörsüz Türkiye'den rahatsızsa bir karanlık, bir kurnazlık, bir kumpas içindedir. Bu hedef soysuz bir çağdaşlığın fevkinde çağlar üstüdür. Sırtını statükoya dayayarak bulanık dönemlere hapsolanların aksine devirler üstüdür. Hedef büyüktür. Bu hedefin gerisine düşmek, tavize ve teslimiyete boyun eğmek söz konusu değildir. Türkiye kutlu bir doğum arifesindedir.
Ve birlik ve beraberlik vurgusu da yaptı. Türk ve Kürdün ebedi kardeşliğini hatırlattı. Kürt kardeşlerimin terörle uzaktan yakından bağ ve bağlantısı yoktur dedi.
Farklı sayık ve sebeplerle aldanıp kandırılan fakat suça karışmamış, silahlı bir eylemde bulunmamış kim varsa gelip ailesiyle kucaklaşmalıdır. Bizim kaybına göz yumacağımız, heba edeceğimiz tek bir insanımız yoktur. Türkiye Cumhuriyeti haşmetlidir. Bunun yanında şefkatlidir. Ahlakta biriz, akılda biriz, anıda biriz, acıda biriz, duada biriz, cephede biriz, camide biriz, cemevinde biriz, tarihte biriz. O zaman biri ikiye bölmek, biri ikiye ayırarak örselemek kimin harcı, kimin haddidir? Tek yüreğiz, tek bileğiz, tek milletiz.
M H P lideri Devlet Bahçeli bir kez daha terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı olan S D G'ye on Mart mutabakatına riayet çağrısı yaptı. İmralı'dan yapılan çağrının P K K'nın yanı sıra bölücü örgütün tüm bileşenlerini kapsadığını söyledi. M H P lideri Devlet Bahçeli hayırlı günler komşum ziyaretleriyle derdin derdimizdir sohbet toplantılarında hatırlattı. Hiç kimseyi dertleriyle baş başa bırakmayız dedi.
Dertler sağanak sağanak olsa da biz varız, sorunlar yumak yumak olsa da gene biz varız ve her zaman milletimizin yanında ve hizmetindeyiz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'yız. Çareler azaldı mı güneş ışıksız doğarmış. Nasipler kesildi mi Ağustos'ta kar yağarmış. Gerekirse güneş olur, hem ışıtır hem de ısıtırız. Hiç kimseyi dertleriyle baş başa bırakmayız. Gerekirse yağan kar bile olsa sevdamızla karın ve tipinin önüne geçeriz. Bugüne kadar seksen bir ilde dokuz yüz altmış üç ilçede ve yaklaşık on üç bin programla takdir ve tebrik edilecek saha ve siyasi faaliyetlerimizi yaptık.